Herkese merhaba. Bugün imam bayıldı yapacağım ama bildiğiniz gibi değil. Bu klasik yemeği değişik bir şekilde yapacağım. Bence çok seveceksiniz. Hadi başlayalım. dört tane patlıcanım var. Patlıcanları öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Her patlıcanı alacalı şekilde soyuyorum. Ve her parçayı da üç dilime ayırıyorum. Patlıcanları su dolu bir kaba alıyorum. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı tuz atıyorum. yirmi dakika bu şekilde bekleteceğim. Tencereye bolca sıvı yağ koydum. Ocağa alıyorum. Yağ ısınırken ben de patlıcanları süzdüm. Şimdi temiz bir bezin üzerinde iyice kuruluyorum. Burası önemli arkadaşlar. Yağda kızartacağımız için patlıcanları çok iyi kurulamanız gerekiyor. Yağın ısınıp ısınmadığını kontrol ediyorum. Kabarcıklar çıkıyorsa tamamdır. Patlıcanlarımı kızartmaya başlıyorum. Kızaran patlıcanları bir havlu kağıt üzerine alıyorum. Aynı yağda dört beş tane sarımsağı da kızartıyorum. Yağ zaten çok sıcak, otuz saniyede oluyor. Kızartma yağının fazlasını aldım. Şimdi aynı tencereye dört tane iri iri doğradığım soğanı ekliyorum. Soğanları bir iki dakika kavuruyorum. beş tane yeşil biberi yine biraz kalın şekilde doğradım. Çünkü patlıcanların arasında kaybolup gitsinler istemiyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kuru nane, iki tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Kızarttığım sarımsakları da koyuyorum. Baharatlar tamamen size kalmış. İstediğinizi koyabilirsiniz. Kapağı kapatıp iki üç dakika pişiriyorum. beş tane domatesi doğradım, onları ekliyorum. Hepsini güzelce bir karıştırdıktan sonra kapağı kapatıp üç dört dakika daha pişiriyorum.
Ben bir dolu tatlı kaşığı tuz ekledim ama siz bu aşamada tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Son kez kapağı kapatıp bir iki dakika daha pişiriyorum. Bu da tamamdır. Başka bir tencere alıyorum. Tencerenin tabanına üç dört kaşık domatesli biberli sostan ekliyorum. Tabana iyice yayıyorum. Daha sonra kızarttığım patlıcanlardan bir sıra diziyorum. Patlıcanların üzerine biraz tuz serpebilirsiniz. Yeniden üzerini domatesli biberli sosla kapatıyorum. İki kat yapacağım. Tekrar patlıcanları diziyorum. Patlıcanların üzerine biraz tuz serpiyorum. Son olarak üzerini sosla kapatıyorum. Yarım su bardağı sıcak su ekliyorum. Artık tencereyi ocağa alabilirim. Kısık ateşte otuz dakika pişireceğim. otuz dakika sonunda yemeğim artık hazır. Ve işte karşınızda pratik imam bayıldı. Bence harika oldu. Siz de çok seveceksiniz. Mutlaka deneyin derim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.